Dejavu yaşıyoruz. Neyin? 100 yıl öncenin, 100 yıl öncenin, 100 yıl önce yaşanmış olan hadiselerin iz düşümlerini, benzerlerini yaşamaya başladık. Onun için son söyleyeceğimi şimdiden söylüyorum. Bu yürüttükleri proje, adını ne koyarlarsa koysunlar, bu proje emperyalist bir projedir. 100 yıl önce Türk milletinin milli mücadeleyle yırtıp atmış olduğu Sevr dayatmasıdır. Burada takip edeceğiniz Amerikan Büyükelçisidir. Amerikan Büyükelçisi adeta yol haritasını belirliyor. Nereden başladılar? Muhterem hemşehrilerim, bu şahıs sadece bir şey değil.